Vatanseverler TV Haber Medya bizlere ulaşan bilgilere göre İstanbul Kağıthane ilçesindeki Sultan Selim Caddesi üst geçiti yıllar sonra asansöre kavuşuyor. Yaşlıların bin bir güçlükle çıkabildiği, engelli vatandaşların ise kullanamadığı eski adıyla Sanayi Mahallesi, yeni adıyla Sultan Selim Yaya Üst Geçiti yıllar sonra asansöre kavuşuyor. Geçtiğimiz günlerde, asansörü olmayan üst geçiti yaşlı ve engelli vatandaşlar kullanamıyor. Haberimizin ses getirmesinin ardından, Sultan Selim Caddesi üst geçitinde çalışmalara start verildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekiplerince başlatılan çalışmalarda iş makineleri, üst geçitin ayaklarının yükseldiği alt zemin üzerindeki betonun belli bir kısmını kırıp, asansör girecek şekilde derin bir çukur kazdılar. PTT'de görevli teknik elemanlar da altyapı telefon kablo bağlantısı çalışmalarına katıldılar. Ölçümlerin ve teknik analizlerin yapıldığı asansör kurma çalışmalarında kullanılacak cihaz ve malzemeler de önem taşıyor. Sultan Selim Caddesi Yaya Üst Geçitindeki asansör temel atma inşası ve kurma çalışmaları nedeniyle zaman zaman araç trafiği de etkileniyor. Çalışmaları yerinde görmek için biz de kameralarımızla üst geçitin bulunduğu yere gittik. Kadrajımıza takılan görüntülerde hummalı bir çalışma başlamış. İnşaat yetkilileri, mühendis ve görevliler kurdukları çalışma masalarında kurulumun en ufak ayrıntısına kadar her bir şeyi tasarlamışlar. Mikrofonlarımızı uzattığımız yetkililer, zemin altyapı ve kurulum çalışmalarının en az 3 ayı bulabileceğini ifade ediyorlar. Vatanseverler TV.